Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Haylou'nun T on dokuz modelini inceleyeceğiz. Aslında pek incelemeyeceğiz. Yani ben aldığım bir gün oldu. Bir günde artık ne deneyim ettiysem onu söyleyeceğim. Ee, ben daha önceden, e, Xiaomi'nin AirDots'unu kullanıyordum. Ondan memnundum. Hatta iki buçuk yıl falan kullandım ben onu. Yani bir şuradaki kapağı çıktı, koptu. Ama onun dışında çok işime yarıyordu. Yani gayet güzeldi yani. Ha, fiyatının hakkını veriyordu. Zaten iki yüz liraya mı ne almıştım iki buçuk yıl önce. Şimdi bakıyorum internetten yüz lira civarı bir şey. Hani AirDots yazıyorum. Çiçek sepeti bile satmaya başlamış yüz liradan. Ama yani gayet güzel ürün. Fiyatının da hakkını veren bir üründü. Sonra kapağı da kırıldı. Dedim ki yani bir üst modele geçelim. Bakalım nasıl bir şey. Üst model mi oluyor bilmiyorum da daha pahalı. Ee, buna geçtim. Bu da, e, şöyle AirDots'tan farkı. Bunda böyle hani böyle bir çubuk var. E, bu çubuk da yani şey işe yarıyor yani, e, telefonda falan konuşacaksanız yani Bluetooth'lu kulaklığınızdan, e, böyle sesin karşı tarafa daha iletilmesini sağlıyor. Daha böyle ağza yakın oluyor. Biliyorsunuz AirDots'ta sadece şu kısım vardı. Onda da mikrofon yani nasıl alsın yani. Kapalı anda bile karşı tarafa zor ses iletiyordu. E, bu ürünü ben Amazon'dan satın aldım. İlk kez Amazon'dan bir ürün aldım. Hani, e, dün mü ne almıştım ben? Dün akşam sipariş verdim. E, bu sabah da geldi, vallahi şaşırdım. Sanki yirmi bin liralık ürün aldım da bu kadar hızlı getirdiler, ben de anlamadım. Gece dörtte kargoya falan verilmişti. Çözemedim yani de. E, bu ürünün kutusunu açtım da işte içinden garanti belgesi çıkıyor iki yıllık. Bir de, e, Type-C şarj aleti çıkıyor. Yani, e, Xiaomi AirDots'ta şey, şeyli vardı. Şu micro U S B vardı. Micro U S B daha böyle geç şarj ediyor. Bun-, bunlara nazaran bunlar daha hızlı şarj ediyor. Bunun da zaten, e, kutusunun şarj girişi aşağıda, aşağıdan takıyorsunuz. Şarjınızı ediyorsunuz. Yani bir artı detay olmuş kutusundan çıkması. Yani sonuçta herkes de bu kablo yok. Hala micro U S B ile şarj olan telefonlar kullanıyoruz. E, bu ürünü açtığımda işte bu çıktı kutusundan. Böyle, e, AirDots'a göre bayağı büyük bir kutusu var. Neyle karşılaştırabilirim? E, sıfır yedi uç kutusuyla karşılaştıralım. Varsa elinizde vardır illaki inşallah. Bakın, e, e, sıfır yedi uç kutusunda şöyle duruyor. Yandan tutalım bir de. Yani, e, AirDots'a göre gayet büyük kutusu var. Bu güzel olmamış ama kutusu estetik duruyor yani. Lüks bir ürün gibi duruyor. Bir de şurada sürekli bir ışığımız yanıyor beyaz. Böyle hafif yanıyor, sonra sönüyor gibi oluyor, sonra tekrar yanıyor. Kapağını açtığımızda da burası kırmızı oluyor, çıktığını belli ediyor. Şöyle AirDots'a göre bu aşağı uzamasını oluyor ya. İşte sıkıntılı olduğum durum. Bunu biraz çıkartırken bakın fark ediyor musunuz? Bakın çekerken parmağım şu üstteki kapağa çarpıyor, biraz sıkıntı olmuş.
Çıkartıyoruz filan işte. Ee, bunlarda dört tane mikrofon oluyor böyle aktif gürültü engellemek için. Yani, e, AirPods modellerine göre yani az engelliyor. Zaten AirPods'un fiyatı kaç paraydı? bin beş yüz civarı bir şey. Yani iki yüz yirmi altı liralık kulaklıktan da yani onun performansı beklenmez ama, e, performansı bu fiyat skalasına bakıldığında gayet iyi. Zaten ben AirDots'tan geçmiştim. Zaten benim kulağım. Yani <laughs> airdost sağ olsun kötü müzik deneyim, yani kötü demeyelim de yani bunlara nazaran kötü bir deneyim sunuyordu. Buna geçince işte yani, e, yani şöyle anlatayım ben size. Yani AirDots'ta mesela şarkı diye çalıyorsa bunda diye çalıyor. Yani daha derli toplu çalıyor. Ee, bir eksi detayı, e, ses seviyesi bayağı az AirDots'a göre. E, ama onu bunun, e, mobil uygulamasını yükleyip arttırabiliyorsunuz ama normal telefondan az çıkıyor. Bunu da zaten size gösteremiyorum yani. Telefondan nasıl, yani telefon mikrofondan nasıl algılatayım size bunu? Yani az çıkıyor ama kulaktan falan düşmüyor AirDots gibi. Ee, şurasında bir sensör var. Kulağınıza soktuğunuzda kulağa girdiğini anlıyor ve müzik çalmaya başlıyor. Çıkartınca ise, e, müzik duruyor işte. Ben, e, gayet sevdim bunu. otuz saate kadar, e, çalma süresi varmış zaten. Hani kutusuyla beraber bunlar dört saat falan sürmesi gerekiyor. E, akıllı gürültü engelleme özelliğinden bahsettik zaten. Yani bu ürünü ben öneririm. E, ama beyaz renk olması biraz kötü olmuş. Çünkü beyaz renk daha böyle pislenmeye müsait. Siyah olsaydı keşke. Siyah var mı bilmiyorum da ben ilk önüme çıkan siteden beyaz aldım. Neyse, farklılık olur. En azından milleti kulağa takınca AirPods diye yedirtiriz bunu. E, bir de, e, silikonlu aldım ben. Yani silikonlu kulaklık bakıyordum. Yani hem dışarıya ses vermemesi açısından hem de kulakta böyle daha sabit durması açısından. Yani hem silikon olunca dışarıya ses vermiyor. Ee, yani tek sıkıntısı işte silikon olunca yani taktik taktikçe yani artık kulağınız bir şey oluyor yani bir ac-, acayip hissettiriyor yani kötü hissettiriyor. Diğer böyle kulak içi modellere nazaran. Ama zaten belli bir süre sonra zaten alışırsınız yani. Ee, başka bir detay ne diyebilirim? Ee, bir şey diyemem yani ben zaten bir günlük aldım. Tek dediğim gibi sıkıntısı şunu kutudan çıkartırken parmağım şuraya çarpıyor. Hoş olmuyor yani. Şöyle mi atayım ben de öyle de atılmıyor. Ee, ürün gayet lüks duruyor. Yani pahalı bir şeymiş gibi duruyor. Ekstradan, e, kutusu da şık. Aşağıdan şarj oluyor dedik. E, kablosuz şarjı destekliyor da yani kimin evinde kablosuz şarj var? Yani ne, ne gerek var? Yani iki dakika tak buraya işte. E, Yani böyle ürün. Çok bir detayına bakmadım ben. Sesi yani AirDots'a göre iyi veriyor ama öyle aşırı mükemmel de vermiyor. Ee, böyle yani. Almanızı öneririm ben bu fiyat skalasında e, kulaklık bakıyorsanız. iki yüz yirmi altı lira zaten fiyatı şu an. Ben Amazon'da aldığımda bazı sitelerde değişiyor tabii, iki yüz elliye falan da oluyor. Yani şöyle göstereyim ben. Şöyle yavaş yavaş. Kutusu da böyle. Bu da verilen kablo işte. Yani ben gayet sevdim. Yani bir dediğim gibi ses sıkıntısı var. Çok az ses veriyor. Yani çok az veriyor derken yani diğer kulaklıklara nazaran çok az veriyor AirDots'a göre. Ee, onun dışı uygulamasını yükleyip sesini arttırabiliyorsunuz. Ya da e, bu kulaklıkta e, dokunmatik tuşlar var. Şöyle basıyorsunuz. Onlara bir şey atayabiliyorsunuz. Mesela sol kulaklık müzik dursun, sağa bastığımda ileriye alsın tarzı kendi mobil uygulamasından ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben mobil uygulamasını pek indirme gereği duymadım. Yani gerek yok. Ben müziğimi dinliyorum filan, ses kalitesi. Ya ses seviyesi de bana iyi geliyor. Yani sağır olmak istemiyorum ileride. O yüzden indirmedim. Ekstradan e, bununla telefonda konuşunca çok iyi iletiyor arkadaşlar. Yani normal telefonu kulağınıza dayamış gibi, yani kulaklık telefonun kendi mikrofonuyla konuşuyormuş gibi iletiyor karşıya. O gayet güzel olmuş. Tek sıkıntı işte yani dışarıda yani telefon kulağınıza dayamadan konuşunca bir garip bakıyor insanlar. O sıkıntı da yani maske. Maske sağ olsun <laughs> ağız hareketlerimizi görmüyorlar da yani böyle e, kendi kendimize konuşuyormuş gibi algılanmıyor. Yani ben almanızı öneririm bu ürünü. Gayet şık duruyor. Kutusu e, şey AirDots'a göre falan büyük. Kutu tasarımı da böyle. Gayet güzel ürün arkadaşlar. E, bu arada kanala abone olmayı unutmayın. on yedi abone olduk. Allah razı olsun. Onu bir yirmiye tamamlasak çok süper olacak. E, altmış beş saat izlenme olmuşuz. dört bin saatte artık paralar gelmeye başlıyor da. dört bin saat, oho, dört bin saat. <laughs> iki yılda anca oluruz galiba. Bakalım yani. İnşallah. Hadi kolay gelsin size.